Uçak. Uçan balon. Helikopter.
Arkadaşlar ses geliyor, bir dakika.
Ya dur, oyun oynuyoruz şurada ya.
Ya dış ses.
Arkadaşlar!
Ya of, ne var?
Ses geliyor diyorum yahu.
Aa, evet Mert, ses bu taraftan geliyor.
Nereden geliyor, bu taraftan mı?
Evet.
Evet söyledim size, hadi gidip bakalım.
Tamam hadi bakalım.
Hadi gel gidelim.
Dış ses sesler bu taraftan geliyor. Aa!
Aa, evet ya.
Etrafa ne olmuş böyle?
Sandalyeler dağılmış.
Evet, duyduğumuz ses.
Ay.
Evet.
Bunlar böyle.
Of.
Evet.
Yoksa...
Aa, kesin bir alakası var bence.
Evet ya.
Evet. Dış ses, bunu yapanı bulup ona hesabını sormalıyız.
Evet, kimse bizim olduğumuz yeri dağıtamaz.
Evet, dağıtamaz.
Evet ya. Evet, ne yapalım o zaman biliyor musun? Dış ses, sen benimle gel, diğer dış ses. Sen de burada bekle ki bir şey olursa bize haber ver, tamam mı?
Tamam, anlaştık.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Mert, Mert.
Ne oldu dış ses?
Bence aramaya yukarıdan başlayalım.
Yukarıdan diyorsun. Yukarıda mıdır ki?
Olabilir.
O zaman hadi birlikte gidelim.
Hadi gidelim.
Sessizce. Dış ses, dış ses bak. Şuraya baksana bir. Birisi yolu kapamış. Demek ki buradan geçmemizi istemiyor.
Evet. Ya aa, yine ses geliyor baksana.
Aa, evet ses geliyor. Aynı ses dış ses.
Evet aynısı.
Gidip bulalım o zaman. Çok yakından geliyor. Hadi gel, yürü hadi gel.
Ay.
Of arkadaş ya, ne biçim şeymiş bu, her yeri dağıtmış. Neyse şuraları şöyle düzelteyim bari. Bizimkiler ne yaptı acaba? Of ya.
Allah Allah, hiçbir şey bulamadım ya. Mert, Mert. Bir şey görebildin mi?
Efendim dış ses. Hayır hiçbir şey bulamadım, yok ki.
Aa, bir dakika ses geliyor.
Aa, evet ses geliyor. Bize doğru yaklaşıyor dış ses.
Ay kaçalım çabuk, koş koş şuraya şuraya.
Aynen saklanalım. Burası saklamak için çok iyi.
Evet evet hadi saklanalım oraya gir.
Burada güvendeyiz değil mi dış ses? Çok merak ediyorum. Bu kadar sesi çıkaran şey ne olabilir ki?
Bizimkiler ne yaptı acaba ya? Of arkadaş ya, of. Aa, burada bir sürü ansiklopedi var. Ay. Aa, bir dakika. Burada bir kapı var. Nereye iniyor burası? Yok arkadaş, yok yok, ben hayatta inmem oraya. Korkuyorum zaten ya. Bir dakika. Yukarıda sesler geliyor. Bu ne ya? Tıkır tıkır sesler. Of arkadaş, of ya.
Pat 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 sesler iyice bize yaklaştı dış ses.
Evet tıkır tıkır sesler geliyor, ben de korkmaya başladım.
Dış ses, dış ses. Şuraya doğru bir baksana sen.
Yok yok sen bak.
Yok yok sen bak.
Ay tamam. Aa şuna bak ya, bu ne böyle kocaman.
Çok korkunç bir şeye benziyor dış ses.
Evet bu ne ya böyle ya? Acaba dev bir karetta karetta mı?
Yok bilmiyorum. Kedi köpek de değil. Bu ne olabilir ki?
Yoksa bu zürafa görünümlü dev bir kuşa benzeyen gergedan mı?
Yok artık dış ses. Sen de iyice abartmaya başladın.
Ne bileyim canım, ne yaptığımı biliyor muyum ki ben ne söylediğimi bileyim.
Ah ah bir dakika. Dış ses nerede?
Eyvah!
Of arkadaş ya, ne oluyor yukarıda ya? Ay, eyvah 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 eyvah. Ne yapıyor acaba bizimkiler? Bu ne ya? Aa, bir kitap.
Ya dış sesi bulmamız lazım ama ben çok korkuyorum.
Evet ben de korkuyorum ama onu yalnız bırakamayız.
Evet bırakamayız.
Ama sesler de geliyor, ne yapacağız dış ses,
Gidip bunu Mert'le sesi
Bilmiyorum.
gidelim mi?
göstermeliyim.
Aa bir dakika bir dakika, ayak sesleri geliyor.
Evet. Evet birisi geliyor.
Nerede bunlar ya? Neredesiniz ya? Mert.
Ah ah dış ses Ses buradayız.
Aa burada mıydınız?
Evet gel gel buraya gel. Oh.
Bak ne buldum ya.
Ya dış ses bırak kitabı şimdi ya. Ne oldu biliyor musun? Biz dış sesle birlikte fareye, canavara benzeyen bilmiyorum değişik bir canavar gördük.
Ne oldu?
Evet.
Aa ben de sesler duydum. Demek ondan geliyormuş o sesler.
Evet.
Evet evet ben de gördüm ya. Yalnız üzgün görünüyordu değil mi Mert?
Evet yani yüzünde gülümseme yoktu. Böyle üzgündü, bir şey üzülmüş gibiydi dış ses.
Doğru, sonuçta o da bir hayvan yani.
Evet doğru.
Duyguları olabilir değil mi Mert?
Evet yani hayvanların da duyguları var.
Ya boş ver şimdi onu da, bak ben merdivende bu kitabı buldum. Aç şunu bir oku.
Ver, dur ver bakayım. Aa bu kediyle ilgili bir kitap.
Aa!
Allah Allah, biri merdivenleri özellikle koymuş olmalı Mert. Bence oku. Yalnız bizim gördüğümüz kedi değildi sanki, iyice oku.
Evet evet. Bir zamanlar fareli bir ev varmış. Bu evde de çok mutlu yaşayan bir fare varmış.
Aa, çok değişik bir hikayeymiş. Peki ne yapıyormuş başka fare? Devam et Mert.
Evdeki peynirleri yermiş. Ta ki o kedi gelene kadar.
Hangi kedi?
Canavar kedi, cartoon cat onun evine gelmiş ve fareyi o, o günden sonra çok kötü günler yaşatmış.
Ay.
Vay canına, demek cartoon cat. Her şey de onun başının altından çıkıyor değil mi Mert?
Evet ve böylece artık buna dayanamayan fare evden ayrılmış.
Kıyamam, üzülmüş.
Demek başıboş kalınca başına bunlar gelmiş öyle mi Mert?
Evet evet dahası da var.
Of yazık ya.
Devamı da var. Dışarıda faremiz aç susuz soğukta gezmiş gezmiş ve sonunda bir tane yeni ev bulmuş.
Oh, sonunda güzel sıcacık bir yuva bulmuş farecik kendisine. E, sonra ne olmuş?
Ev bulmuş ama sahiplerini çok özlemiş.
Vah vah.
Hem de buldu evde hiç yemek yokmuş.
Ay.
E peki bulamamış mı kendine böyle peynir meynir ya?
Hayır ne yazık ki bulamamış. O evde de hiç yemek ve hiç peynir yokmuş. Bu yüzden o evden de ayrılmış.
Ee ne yapmış sonra, fare bulabilmiş mi başka ev bakayım?
Bir zamanlar evi olan fare artık depresyonda olan bir fareye dönüşmüş. Ve onun mutlu yüzündeki güzel gülümsemesi yerini üzüntülü bir ifadeye bırakmış.
E Mert ne olmuş sonra, oku oku devam et.
Hiçbir zaman yemek bulamayan faremiz açlıktan ölmek üzere.
Mert ben bir sesler duyuyorum ya.
Nasıl, ne sesi duyuyorsun ses?
Bilmiyorum, tıkır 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 sesler geliyor bak. Ya Mert sesler dışarıdan geliyor galiba. Bir baksana.
Evet, biz buradan ayrılsak mı acaba ya? Tamam yavaş yavaş bakıyorum.
Ay dikkat et Mert, tamam mı?
Dikkatlice bakıyorum. Ah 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 bu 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 kaçın. Koş koş koş. Allah hadi hadi saklanın saklanın. Ses.
Burası iyi.
Evet burası iyi. Burada güvenliyiz.
Şimdi Mert çık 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 çık.
Değil mi?
Gitti galiba.
Ya canavarı falan gitti de yani ben sığamıyorum buraya.
Of ya.
Çıkalım o zaman buradan ya dış ses ya.
Ya git.
Sesler, sessiz olun.
Başka yere saklansana ya.
Ya senin yüzünden sığamıyorum ya of.
Şişmansın zaten.
Ya ses çıkarmayın.
Ya dış ses, biz şimdi masanın altına gireceğiz. Biz sığmayız seninle. Git sen başka yere gir ya.
Öf tamam gidiyorum. Git git. Oh sığdım sonunda. Benim de masam çok güzel oldu.
O değilsin değil mi dış ses?
<laughs> İyiyim iyiyim. Mert ya biz bu fareye bir şekilde yardım edip gönderelim gitsin.
Ha. Aa, benim çok iyi bir fikrim var dış ses. Ha, ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız Mert?
Bak şimdi fareler neyi sever?
Ee, neyi sever?
Ben biliyorum, armut. Fareler en çok armut sever.
Hayır hayır, armutu seven hayvan ayı.
Aa doğru. O bal sevmiyor muydu ya?
Ya ne armudu ne balı ya.
Evet ya çok doğru değil mi yani?
Fareler peynir sever, peynir.
Evet peynir.
Peynirle ne yapılır peki? Onu gidip de bir tane tuzağa çekebiliriz.
Tuzak! Güzel fikir. Hem peynirle onun dikkatini çekeriz, karnı doyar, ondan sonra çeker gider.
Hem de kurtuluruz böyleyle.
E peki yanımızda peynir var mı?
Ee, şey ah var var var. Ben sabah kahvaltı yapmak için yanıma simit ve peynir almıştım. Daha yemedim. Peynirimiz var.
Aa çok güzel. Peyniri koyarız. Fare böyle tıkır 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 gelir.
Tıkır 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 gelir.
Tata! Böylelikle bom!
Evet süper fikir. Hadi gidip uygulayalım o zaman.
Hadi! Koş koş Mert, hani nerede çantan?
İşte orada.
Hadi al hemen, al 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 al.
Alıyorum.
Ay getir bakalım şu peyniri çabuk çabuk Mert.
Nerede bu peynir ya? Hah, buldum. İşte burada peynir.
Hadi o zaman gidip tuzağımızı kuralım Mert.
Tamam çok basit de nasıl tuzak kuracağız ama?
Ya Mert ben biliyorum zaten ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Ver sen peyniri bana. Siz beni burada bekleyin, tamam mı?
Al tamam. Tamam biz burada bekleyelim dış ses.
Aa aldı peyniri gitti ya.
Evet gidiyor dış ses.
Herhalde bir planı var.
Evet bir planı var. Umarım başarır.
Başarır canım, ben zekasına güvenirim dış sesin.
Farecik. Neredesin farecik? Nerede bu ya? Gel bak, elimde çok seveceğim bir şey var. Peynir. Neredesin?
Evet Mert, görebildin mi bir şeyler?
Hayır hiçbir şey göremedim ama umarım başarmıştır.
Bence kesin başarmıştır dış ses.
Bence de kesinlikle başarmıştır.
Eyvah! Bize doğru geliyor. Kaçın!
Hadi baksana Mert, göremedin mi ya?
Ah ah dış ses geliyor geliyor bak işte o taraftan geliyor.
Hah, geliyor mu?
Evet koşarak geliyor. Galiba başardı.
Oley be!
Evet yaşasın.
Eyvah! Amanin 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 amanin.
Ah dış ses başardın mı? Başarılı oldum dedi.
Hayır başaramadı, bana doğru koşuyordu ya.
Ya başarılı olamadın mı? Tamam o zaman bizim fikre geçelim.
Evet geçelim.
Fikir mi? Bizim fikri bırak şimdi. Dış ses, sen peyniri yağı ortaya koymadın mı? Hayır, elimdeydi.
Evet.
E al, başka fikre gerek yok ki, plan bu. Hep birlikte peyniri ortaya koyarsak o da olur.
Evet olur tamam hadi gel hep birlikte koyalım o zaman.
Hadi harekete geçelim.
Tamam hadi gelin.
Getir getir Mert, nereye koyacağız peyniri?
Nereye koyalım biliyor musun? Masanın üstüne koyalım.
Oo çok güzel bir plan belirdi.
Evet hadi bir yere saklanalım izleyelim.
Evet.
Burası güzel. Hadi bakalım geçecek mi kedi?
Evet bekleyelim.
Bekleyelim. Aa işte bakın geçiyor.
Aa evet.
Dış ses nasıl ya bu fare böyle ya?
Evet bayağı acıkmış farecik.
Evet bayağı acıkmış. O zaman karnını doyurduk.
Evet artık o mutlu bir fare.
Evet o zaman arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz şu anda like atabilirsiniz.
Yaşasın.
Sizi çok ama çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Mert'le kalın.
Mert'le kalın.